Programın bilirkişisi olan Sevim Alan'a soruyorum. Sevim Alan, ne zamandır bu rezillikler var, böyle devam ediyor?
Yani ben iki senedir şahitim. Öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ne olursa olsun ürün firmaları ve ürün yapan insanların ürünlerini alıp üzerindeki bantları ya da içlerini alıp başka bir kapta kullanmalarına karşıyız. Çünkü ürün, ürün güvenlik raporu
Nasıl yani?
Yapılıyor mu böyle bir şey?
var.
Kendi
Nasıl yani?
Bunların hepsi şu andaki konumda aslında elimde delilli var.
şeylerini de yapıştırıyorlardır.
Ya X iyi bir marka alıp aslında içinde kötü
Şöyle bir şey. Ee, örnek
Yani birinden alıyorlar.
bir ürün mü var?
veriyorum, iyi bir markanın ürününü alıyorsun, kutusunun içinden başka boş bir
Kendi şeyini yapıştırıyor.
Ya bu büyük bir dolandırıcılık ama bir sahtekarlık.
kutuya koyuyorsun. Evet, bu nitelikli bir dolandırıcılık. Ee, bu da salonlarda var. Şimdi bu marka bu ürünü yapmak için bir sürü şeyden geçiyor. Ürün güvenlik raporları var. Bunların e, ürün e, incelemeleri var. Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı onayları var.
Bakanlıktan geçiyor.
Ürün yapıyorlar. Ama bu fabrikaların hiçbirini kimse tanımıyor. Çünkü denetlenmiyor.
Denetlenmiyor mu?
Çünkü şöyle bir şey.
Ben denetleteceğim artık, merak etmeyin.
Şimdi denetlense de şöyle oluyor. Denetlensin çok isteriz. Ee, bu kaptan alıp buna koyuyorlar. Bunu kendileri adına yaptırdıkları için ve sadece yirmi otuz T L'ye mal ettikleri için buradan buna gidiyor. Aslında içerik denetlenmeli.
Peki,
Herkesin kendi
Nasıl yani?
peki ne yapmamız gerekiyor?
kozmetik markası var.
Ee, biz öncelikle bunun denetlenmesini Sağlık Bakanlığı'ndan güzellik salonlarında çok ciddi paralar dönüyor.
Öncelikle na- yani şimdi evet.
Gerçekten çok büyük rakamlar. Maliyenin ve Sağlık Bakanlığı'nın evet evet e, denetlemesini istiyoruz.
Yani bir trilyon, bir buçuk trilyon gibi paralar alınarak franchise'lar veriliyor.
Ne kullanıyoruz?
elli tane olan kişinin yani yetmiş beş trilyon gibi
Ne kullanıyorlar?
Şimdi sevgili Sevim,
bir e, paraya franchise veriyor.
Tabii tabii.
E şimdi vermiş olduğu bu yetmiş beş trilyonunla ilgili bir de başka bir şey daha var. Gene bu güzellik, bu influencerların içerisinde E harfli, bak bu kadar da ne söylüyorum, bir, de, bir daha evet söyleyeceğim sonra.
Baş harfi mi? Aa.
Ve onlarca yer açmış.
tahmin ettim.
Sahte faturaları topluyor, vesaireleri yapıyor.
Fatura da kesmiyorlar.
Onun dışı, aynen alt faturalar alıyorlar. Her türlü e, uyanıklığı yapıyorlar. Franchise açıyorlar, millete tehdit ediyorlar. Gruplar kuruyorlar, WhatsApp grupları. Orada eğer gidersen işte benim e, kuzu gibi gitmeyin, biz aslanız. E, siz e, kuzu şeyden, sürüden ayrılmayın. Koyun yerine koyuyorlar bir de. İnsanları bir de tehdit ediyorlar. E, sözleşme yapmışlar. Ben sözleşme elbette yapılan ticaretlerde olacak. Benim Sevim Alan'la da var sözleşmem. Bahar'la da var, onunla da var, hepsinde var. Ama ben yapmış olduğum programda da söylüyorum.
Ama bir şey söylemek istiyorum.
İstediğiniz yerin sözleşmemiz de var. Ama dilediğiniz yere bilgi verin, istediğiniz yere gidin, istediğiniz şekilde. Köle tacirliği gibi böyle insanları esir edip, imza attırıp, daha sonra da insanların yanında olmadan bana ne kardeşim ben aldım paramı, Sen ne yaparsan yap benim de tabelam orada duracak diyerek hareket olmaz.
Sözleşmeyle ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Sözleşmeyle ilgili özellikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, her sözleşmede mutlaka bir yıl cayma bedeliniz olsun. Verdiğiniz parayı alarak iyi niyet sözleşmelerinde bir yıl sonra ya da bir yıl içerisinde iptal hakkınız olsun. Niye? Çünkü bu sektöre girmemiş ve sektörü yeni tanıyacak insanlara veriyoruz biz franchising. Belki yapamayacak. Müşteri ağır gelebilir, iş ağır gelebilir, e, sorumluluk ağır gelebilir.
Veya, veya sen onu başka birine devredeceksin.
Olabilir. Bir yıl içerisinde verdiği parayı alarak çekilme hakkına her zaman sahip olmalı. Bu sözleşmelerde bunlar yok. Beş yıl kitlemişler, iki milyon cezayı e, şart koymuşlar. Sen kimsin?
Mesela kaşla ilgili, kaşla ilgili benim mavi tikli hesabımı e, üç harfli bir hatun, aslında adı e, devamı da var onun da, e, kullanmıyor, kısaltmış onu.
Yapabildiğimiz. Evet. Hı hı. Üç harf. Ne yaptı?
Bu hatun benim mavi tikli hesabıma taklit atarak, yani aslında bu hatun e, kaşlarınla ilgili serum çıkıyor, kirpiklerle ilgili serum satıyorum diyor.
Hı.
Serum su hiçbir işe yaramıyor. Gidiyor Sevim Alan'a mikrobleeding yaptırıp kaşlarını yaptırıyor. Millete de, alıcılarına da diyor ki benim diyor çok güzel kaşlarım çıktı.
Sonra doğal çıktı mı diyor. Bu ünlü biri mi? Kim bu?
Evet.
Üç harfli.
Bunlar bunlar iki hatun da birbirine girip birbirlerinin ardından sallamadılar.
Üç harfli biri de aklıma gelmiyor. Ha tamam. Senin kankinin eski kankisi. Bu da ondan. O senin uğraştığın hani e, de, isim vermiyorum.
İsmini ismini vermem.
Hayır ben de isim vermiyorum ama bu da kankiydi onunla. Hala da kanki.
Vermem.
Asla. Hiç hiç değildim.
Ama bu alemde, bakın bu alemde ben en çok eleştiri, benim en çok eleştiri yapmış olduğum kişilerden biri Polat Alemdar'ın Polat, Polat Alemdar'ın hatunudur.
Hiç konuşmadım. Bir iki kez konuştum ama kanki değildim. Ya nasıl bir dedikodu dönüyor orada? <laughs>
Polat Alemdar'ın var ya, bitirin Polat Alemdar. Polat Alemdar'ın hatunudur. Ama emin olun o bahsedeceğimiz kişiler içinde krem do krem. Onu da programımıza çağıracağız.
Var yani.
Evet. Şimdi
Kankan diye kimi kastediyor? Benim bahsettiğimi mi kastediyor?
Hayır.
Hayır hayır.
Senin eski bahsettiğin. Hani hesabından bayağı hani hani.
Bana
biz bulduk onu.
<laughs> Ay bu o değil, bu dediğim
mavi tikli yolluyor. Bir de
Bu değil mi?
başka.
Karıştı.
Körfez'de bir internet sitesinin sahibine harek, hakaret e- ediliyor.
Ben yok.
Savaş Kalafat hakaret ediliyor.
Bu eski bahsettiği, bu bunun kankisi.
Ha ha ha.
Ve ağır hakaretler, onlarla ilgili suç duyurularında bulundum. Ve o şahısları da isminle yollamış olduğu ettiği hakaretlerinle yayınlayacağım.
Müzikli hikayeler.
Bunlar zaten bir çete, organizasyon çetesi gibi bunlar. Böyle organize edilmiş.
Güzellik çetesi.
Ciddi bunlar. Bunlar
Hmm, e,
Hayır maşallah beş yüze şube açmışlar.
tehlikeli bir çete. Ve bu çetenin içerisinde numaradan birbirlerine didişiyorlar, kavga ediyorlar.
aslında ne aslında aslında ne kadar güzel.
Bir saniye Sevim Alan. Bunlar birbirlerine numaradan kavga ediyorlar ve Ve şapşikler de izliyor.
Değiştiremedim konuyu.
Abo ne dedi diyor diyor diyor. Ay bak gördün mü diyor. Bir de hem onu eleştirip hem de ona talakalık yapanlar var.
O da numara diyor.
Ablacığım ben seni çok seviyorum. Bak bu senin için bunu dedi. Halbuki aynısını da ona o tımbırtıyı yapıyor. Maalesef ki güzellik sektöründe benim mazlum vatandaşımı, benim
Yazmıyor. Kalem yazmıyor.
Evet.
üç kuruşunu kenara koyup da kocasına, yavuklusuna, ailesine veya aynada kendine moral versin diye aldığı kremleri dolandıranlar, yandınız bundan sonra.
Evet. Evet. Evet.
Bundan sonra haftada bir gün güzellik merkezlerini, terbiye etme sanatını, kaplumbağa terbiyecisi var ya, onları böyle terbiye edeceğim.
Ha. Gezeceğim mi tek tek?
Tek
Şimdi ne
Gezecek misin?
tek elimde mikrofonla kapı kapı dolaşacağım.
yapacağım?
Aslında biraz da denetleme isteriz tabii ki.
Sizler kuaförlerin, mahalle kuaförlerinin,
Ben de varım. <laughs> Ben de zaten hep güzellik salonu.
Gel.
mahallelerdeki güzellik merkezlerinin, garibanların üç kuruş alıp da cihazları
Gel.
Evet ya.
alıp koyup da işte epilasyondu, yok K beşti, T beşti, bilmem ne beşti makinaları alıp da onların parasını çıkaramayan
Ay hep yani çoğu hikaye zaten zayıflama.
Aslında var. İyi yaptığında gerçek,
e, insanların hak ve hukuklarına giriyorsunuz.
Çok pahalı makine.
gerçekten var.
Uyduruk takipçilerinizle sizi takip eden, yüzde onu da gerçek, takip ediyor.
Çok pahalı makineler.
Ay diyor, bunu çok takip eden var diyor. Bir de mekanlarına bedava adamlar çağırıyorlar, video çekiyorlar. Bakın diyorlar ne kadar doluyuz.
Onlar da şey mi, kastı mı diyorsun?
Kast onlar.
Ben de inanamıyorum ya valla.
Canım inanmayın sevgili halkım. Mahallenizdeki, bakın mahallenizdeki güzellik merkezlerine kuaförleri tercih edin. Çünkü bunların içerisinde adamlar geliyor, madamlar gidiyor, bilmem neler, her türlü tezgah dönüyor buralarda. Ama bunların içerisinde gerçekten güzellik uzmanı olup da hatalı işlemler yapanlar da var. İkiye ayırdık bakın, ikiye ayırdık. Herkes üzerine almasın. Alan alsın. Alan alsın çünkü sattıkları malları geri aldırtacağım onlara. Kimseyi kandırtmayacağım onlara. Benim vatandaşımı mazlum hale getirttirmeyeceğim, dolandırtmayacağım. Bu konuyla ilgili bundan sonra dişi Uğur Dündar gibi karşınızda olacağım haftada bir gün.
E, helal olsun.
Unutmayın bunu. Bu kadar net söylüyorum size.
Helal olsun. Helal olsun.
Beni de, beni de bu konuda tehdit edemezsiniz, beni korkutamazsınız. Benim vatandaşımın parasını alıp suratında lekeler bırakamazsınız. Önce bana ismini tanı...
Yıldız.
Yıldız.
Hı hı.
Yıldız yandı mı?
Yıldız çok
Yıldız çok
Ne
heyecanlı.
geçmiş olsun.
oldu?
Sen ne iş yapıyorsun Yıldız?
Ee, ev işinde çalışıyorum.
Ev işlerinde çalışıyorsun.
Evet.
Paranı biriktirdin.
Aynen.
Bir seans, iki seans, üç seans, dört seans.
Şapşik gibi git. Bir saniye Sevimcim. Şapşik gibi gitti.
Aynen öyle. Maalesef rezil ettim.
Biriktirdiğin parayla kendini çirkinleştirdin bir de.
Maalesef öyle.
Leke kalmış kızım ya. Bu dermapen nasıl bir şey?
Dermapen cilt altına vitamin atmak için iğneli bir işlem aslında ve güzellik merkezlerinde dermapen yasak.
İğneyle deliş yapıyor.
Güzellik merkezleri denetlenirken rica ediyorum, dermapen bizlere yasak. Bizler iğneli işlemler yapma yetkisine sahip değiliz. Kimsenin cildini üç dört kat açamayız. Cilt altına indiğinde böyle o serumlarla böyle daha da yoğun lekeler gelir.
Aa, ay şaka gibi.
Dermapen bizde yasak. Daha sonra peeling uygulanmış.
Muhtemelen kima-, kimyasal da vardı ki daha da çoğalmış.
Kimyasal asit var içinde, belli yakmış.
Evet evet, cilt yanmış.
Bence kim?
Çok üzüldüm ya.
Saçını öbür tarafını da aç Yıldız saçının.
Evet. Ay, evet.
Ay diyor bir de buradaki ışık da hepten çıktı diyorsun.
Daha bu iyileşti hali. Daha bu iyileşti hali.
İyileşmiş hali.
Evet. Çok kötüydü.
Kaç seans yaptırdın Yıldız?
Ee, iki seans yaptırdım.
Hı hı.
Ee, birinci seansta zaten leke tekrar koyulaşmaya devam etti.
Bir de Yıldız'ın, e, Savaş abi şimdi gruba atacağım. Oraya gitmeden önceki görüntüsünü e, bir görür müsün? Hiç lekesi yok.
Evet.
Görüyor musunuz? Hatun'un eski halinde sağ tarafımdaki Yıldız da değil mi adın?
Evet.
Yıldız Hanım'ı bir alır mısınız?
Evet, şu anda kocaman.
Bir alın Yıldız Hanım'ı, büyütün. Yakın. Bakın şimdi, bakın şimdi hanımefendiyi ne hale getirmişler.
Evet.
Bu nerede? Ee, bu influencerlardan biri mi?
Değil değil, söyleyebilirsin.
Gene ünlü olan biri mi?
Yani yaptırdığın cilt bakımının adını söyleme ama kişinin adını söyleyebilirsin. Kişinin adını söyleyebilirsin.
Ee, Kurtköy'de e, Nuray Yıldız'a yaptırdım.
E, İstanbul'da.
Nerede yaptırdın?
Kurtköy'de.
Kurtköy'de.
Kurtköy.
Yaptırdığına dair, ödediğine dair elinde
Ay ismini de söyledi.
Hı hı.
makbuzların da var.
İsmini söyle.
Var.
Orada olduğunu.
Telefonumda var o.
Evet.
Peki kendisini savcılığa şikayet ettin mi?
Hayır, etmedim.
Neden etmiyorsun? Hakkını aramıyorsun?
Savcılığa şikayet eden e, danışanlarını tehdit ettiği için.
Nasıl yani? Anlamadım.
Savcılığa şikayet eden herhangi bir danışanını tehdit ettiği için.
Neden tehdit ediyor? Bir insan yanlış bir işlem yaptıysa e, müşterisinin gönlünü alıp da e, demez mi? Ya yanlış işlem yaptık. Hatta biz Sağlık Bakanlığı'nın bize koymuş olduğu e, sınırlamayı da ihlal ettik. Sağlık Bakanlığı bizi e, denetlemedi ve bu kadıncağız gidip de şikayetçi olmadı. Ve bu kadının mevcut olan şikayet etmeyince biz vicdanen de rahatsız olduk. Bu kadının estetik, peeling veyahut da atıyorum e, estetikle yapılan o peeling vesaire düzelmesi için de sizi onların sorumluluğunda olan gönlünüzü almak için bir adım da mı atılmadı?
Yani küçük bir lekem için rahatsız olduğum için gitmiştim. O da kocaman oldu. Daha da daha geçti bu. Daha çok çok beterdi.
Evet evet, bu geçmiş hali. Çok çok eski.
Bana at, bana attığın resimlerde, Seyhan abla bana yardım et diye bana atmış olduğun resimlerde çok
Evet.
Ee, tabii tabii.
çok daha koyuymuş. Nasıl açtırdın? Nasıl şey yaptın?
Bana geldiğindeki halini göstereceğim şimdi.
Seyhan Hanım. Evet. Daha bu
Siz mi düzeltiyorsunuz?
Ben e, Yıldız'ı bir,
açıldığı hale.
Ozonla mı düzeltiyorsunuz?
bir pod, podyumum var.
Neyle düzeltiyorsunuz?
Diva ile düzeltiyoruz. Yıldız'ı evet.
Diva. Diva ne yapıyor?
E, cilt lekelerini alıyor.
Kimden aldınız bayiliği?
Ee, Nuray Yıldız'dan.
Evet, ne oldu?
Aslında ben almadan önce, önce işte ben de bir ekranda takip ettim bir iki ay. Benim de şöyle lekelerim vardı ufak. Gittim. Ee, işte birileri karşıladı falan.
Ama lekelerim var, gitmemiş.
Onu anlatacağım. <laughs> Onu anlatacağım.
Evet.
Ondan sonra e, birileri işte bir işlem falan yapılacağını, star böyle böyle bir form dolduracaklar. Ben de dedim ki yani bu bana bir yetersiz geldi. Nuray Hanım geldi, konuştuk. Dedim bakın dedim benim cildim hassas dedim. Kılcal damar e, çatlaklarım da var. Bu tamamen bilgisel, e, bitkisel mi dedim. Bunu tabii ki falan dedi. Kendi cilt ben size yapayım dedi. E, yaptı.
Nuray Hanım'ın yapmış olduğu işlemden mi muhteşem sonuç aldın?
Evet. Aynen muhteşem bir sonuç oldum. Yani böyle
Ama sen de memnun kaldın yani.
Aynı kişinin
yani tabii ki
Demek ki biz yani herhangi birini kötülemek için değil, iyi olanı
işleminden.
Değil, asla değil.
iyi diyoruz, kötü olanı da kötü diyoruz.
tabii ki ya ben böyle e, muhteşem bir sonuç aldım.
Yasal olmayan işlemi de söylüyoruz. Sağlık Bakanlığı denetim yapması lazım.
Aynen öyle.
İğneli yasaktır diyoruz.
Şimdi anlamadım, o e, sıkıntısı olmadığı için mi?
Ama öbür taraftan da memnun olanı da ekrana getiriyoruz.
Onu mu anlatıyor,
Ee,
Evet.
anlamadım ki.
devamını anlat, anlat.
E, yaptırdım.
Ha, sonra.
E, yaptırdıktan sonra da şimdi leke biraz zor bir işlem olduğu için yani bunu kendi cildim üzerinde bulup geliştirdim deyince ya bayilik almak istedim. Ondan sonra o süreçler başladı. O da o dönem bayilik veriyordu. Görüşmelerimiz vesaire oldu. Hepsinin üstünde hiçbir barkodu, hiçbir şekilde kapağı neden böyle dediğimizde bu benim marka değerim dedi. Yani kafamı koparsanız olmaz. Yani bu ürün seninse, senin marka değerinse, yani seni çıkarttığın ürünün etiketiyle ver bana.
Ya içeriği yok.
Ya içeriğinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ya bunu söyledim. Yani tamam bana bir şey yolluyorsun ama açıyorum bu, bu şekilde yap diyorsun ama
Bu şekilde bayilik.
Hepimiz yaşadık.
neden bu senin markansa?
Ben hayatım boyunca emin olmadığım bir şeye dokunmadım.
Neden etiketiyle gelmiyor bu bana? Cihazlarım geldi. Cihazlarımın faturasını istiyorum. Sigorta yapacağım. Yok diyor bana.
Ha bir de bu uyduruk cihazlar var ya. Herkes kendi adını yazıyor. Niye yazıyor bunu?
Çok kolay. Ürün, ürün, ürünle aynı şeyden bahsediyoruz.
Bunları Ali Babalar, e, Ali Baba'nın çiftliği gibi böyle alıyorlar sağdan soldan.
Aynı şey.
Ondan sonra ve e, o çiftlik malıymış gibi böyle pazarlıyorlar. Kendi isimlerini koyuyorlar vesaireler.
Ürüne koydukları kabın aynısını cihaza da koyabiliyorlar.
Yani o makinaların nasıl, muhteviyatı nasıl oluyor?
Aslında sadece kılıf.
Bu Teknoloji Bakanlığı Sayın Varank, e, buradan e, Sayın Bakanımıza da sesleniyorum. Çok da sevdiğim bir bakandır. Kendisiyle de tanışırız. Çok da sevdiğim e, düzgün bir bakandır. Yani konuyla da ilgili çok ilgileneceğini düşünüyorum. Sayın Bakanım, bu konuyla ilgili programdan sonra sizi arayıp bunların da denetlenmesi için yalnız Sağlık Bakanlığı'nın değil, sizin Teknoloji Bakanlığı'nın da ehil ellerde mi bu makinalarla ilgili Sayın Bakanım bu konuyla ilgili programdan sonra sizi de arayacağım Sayın Varank.
Yani faturasız ya isim hakkı verdim. Faturamı istiyorum.
Faturası olacak, garantisi olacak.
Tehdit ediliyorum.
Çok büyük paralar mı veriyorsunuz?
E bana göre büyük paralar tabii ki.
Bir milyona mal oluyor.
Bu.
Bir milyona mal oluyor.
E Seyhan evim, arabam
Yani
Peki bir milyon gibi büyük paralara mal oluyor.
diyor, kredi diyor, dolar diyor.
Kardeşim siz hangi aklınıza hizmet yapıyorsunuz ya? Herkes bu işi yapabilir mi? Gidin eğitimlerini alın. Bırakın onu. Bilmem kimin adını yazacağınıza kendi adınızı koyun be kardeşim. Bak telefonlarımız bu arada kilitlenmiş. Güzellik merkezlerinden müzdarip olanları, ismi geçen kişilerle ilgili telefonlar geliyormuş.
Bizim amacımız insanları karalamak değil. Bizim amacımız halkımızı bu konuda uyandırmak. Mağdur olan insanları da buraya çıkarmak ve aynı kişi işlemi yapan, düzgün memnun kaldım diye söyleyen hanımefendiyi de çıkartmak. Adalet şirazesi şaşmayan program Al Sana Haber.